Merhaba arkadaşlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bugün İngilizce harflerini devam ediyoruz. Bugün 10 harf öğreneceğiz. Hadi başlayalım. K, K, kite, kite uçurtma demek. L, L, lemon, lemon, lemon limon demek. M, M, moon, moon ay demek. N, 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 nine, nine, nine 9 demek. O, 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 orange, orange, orange portakal demek. P, P, pencil, pencil, pencil kurşun kalem demek. Q, Q, queen, queen kraliçe demek. R, R, ruler, ruler, ruler cetvel demek. S, S, sun, sun, sun güneş demek. T, T, tree, tree, tree ağaç demek. Arkadaşlar, şu ana kadar videomuz bitti. Videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.